Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde e, Ümmet Ayyıldız'ın dikkat çekici bir yazısını ele alacağız. Yazıda Ali İmran Suresinin yüz on yedinci ayeti var ve bu ayet şaşırtıcı biçimde hani modern iş dünyası, liderlik, hatta Toyota'nın üretim sistemi gibi konularla ilişkilendiriliyor. Anahtar kavramımız yanlış zemin. Amacımız da şu, iş hayatında başarının ya da başarısızlığın kökenindeki ilkeleri ya da işte o ilkelerin eksikliğinin nelere yol açtığını beraberce anlamaya çalışmak sizin için de ilginç olacağını düşünüyoruz. Peki nedir bu yüz on yedinci ayet? Yani bize ne anlatıyor ve iş dünyasıyla bağlantısı tam olarak nerede kuruluyor? Kaynak metin ayeti şöyle özetliyor aslında. Eğer niyetinizde, yöntemlerinizde bir bozukluk varsa, yani temel yanlışsa, yaptığınız bütün harcamalar, yatırımlar, onca emek, çaba tıpkı şey gibi kendilerine zulmeden bir topluluğun ekinlerine isabet edip onu mahveden dondurucu bir rüzgar gibi boşa gidiyor. Hatta deniyor ki insanlar bu yanlışlarla aslında kendilerine zulmediyorlar. İşte kaynak tam bu noktada iş dünyasına bir ayna tutuyor sanki. Diyor ki yanlış bir temel üzerine kurulan e, hiçbir yapı, hiçbir organizasyon kalıcı olamaz, gerçek değer üretemez. Peki bu yanlış zemin kavramını nasıl somutlaştırıyor kaynak?
Evet evet, bu yanlış zemin metaforu gerçekten çok çarpıcı ve kaynak bunun iş dünyasındaki e, çok net yansımalarını gösteriyor. Şöyle bir düşünelim isterseniz, mesela liderlikte. Gücünü sadece makamından alan, liyakati, yani işi ehline vermeyi boş verip hani ahbap çavuş ilişkileriyle kilit noktaları dolduran bir yapı düşünün ya da sistem içten içe çürürken bile tek derdi kâr olan bir liderlik anlayışı. Kaynağa göre bu tür bir liderlik işte o ilk sarsıntıda, en ufak bir krizde devriliyor hemen. Neden? Çünkü zemini sağlam değil, çürük yani.
Anladım. Peki sadece liderlik mi? Başka alanlarda da var mı bu durum?
Olmaz mı? İşletme yönetiminde de çok bariz. Mesela kısa vadeli anlık karlar için etik değerlerden, oturmuş prensiplerden taviz vermek. Çok sık rastlanan bir durum maalesef. Ya da hani sürdürülebilir bir yapı kurmak yerine sadece ciroya, pazar payına odaklanmak. Bu arada çalışanların motivasyonunu, bağlılığını falan tamamen göz ardı etmek. Bu belki günü kurtarıyor gibi görünebilir ama e, aslında şirketin geleceğini dinamitlemekten başka bir şey değil.
Peki rekabet? Orada nasıl işliyor bu yanlış zemin mantığı?
Orada da durum farklı değil aslında. Mesela sürekli sadece fiyat kırarak ya da maliyetleri kısarak rekabette öne geçmeye çalışmak. Yani yenilikçiliği, Ar-Ge'yi yani geleceğe yatırımı ihmal etmek. Ve tabii en değerli kaynağı yani insanı tüketmek, yıpratmak.
Bunların hepsi belki anlık bir başarı hissi veriyor ama kaynak metne göre uzun vadede kaçınılmaz olarak e, çöküşü getiriyor. Hepsi aynı kapıya çıkıyor aslında, yanlış zemine basmak.
Anlıyorum. Peki bu kadar çok yanlış zemin örneği varken kaynak bize sağlam kalıcı bir model de sunuyor mu? Yani bir doğru zemin örneği var mı?
Kesinlikle var. Hem de çok bilindik bir örnek aslında. Toyota üretim sistemi. Kaynak şu soruyu ortaya atıyor. Nasıl oluyor da Toyota en zorlu ekonomik fırtınalarda bile dimdik ayakta kalabiliyor?
Temeli doğru, zemini sağlam.
Yani insana değer veren, kaliteyi her şeyin merkezine koyan ve sürekli iyileşmeyi, yani o meşhur Kaizen anlayışını benimseyen bir felsefe bu.
Kaizen, evet, aynen. Kaynakta diyor ki Toyota yatırımı doğru zemine yapıyor. İnsana, sürece ve değere. Hatta bir hata olduğunda bütün sistemi durdurup sorunun köküne inen Jidoka prensibi var.
Yani öyle ben bilirim kibri yok. Tam tersine sorun mu var, hadi sahaya inelim, birlikte öğrenerek çözelim diyen bir kültür var. İşte bu sağlam zemin şirketi dalgalanmalara karşı çok daha dirençli kılıyor.
Bu Toyota örneği ve doğru zemin fikri dinleyenlerimiz için neden önemli olabilir? Yani bu bilgiyi kendi hayatlarına, işlerine nasıl uygulayabilirler? Ne dersiniz?
Bence bu e, hepimiz için çok kritik bir konu. Çünkü kaynağın altını tekrar tekrar çizdiği gibi bir yapının, bu bir şirket olabilir, bir proje olabilir, hatta kişisel bir hedef bile olabilir, uzun ömürlü olup olmayacağı tamamen üzerine oturduğu zemine bağlı. Yani temelinizde dürüstlük varsa, adalet varsa, liyakat varsa, sürekli gelişim niyeti varsa zaman sizi güçlendiriyor, sizin lehinize işliyor. Ama temelinizde kibir varsa, acelecilik, günü kurtarma telaşı varsa, insanı sadece bir kaynak, bir araç olarak görme anlayışı varsa, o zaman zaman sizi yavaş yavaş yıpratıyor ve en sonunda e, yok ediyor maalesef. Hatta kaynak ilginç bir paralellik kuruyor. Günümüzün popüler yönetim yaklaşımlarından yalın yönetimdeki muda yani israf kavramı ve jidoka yani hatayı kaynağında durdurma prensibi aslında Ali İmran suresindeki o ayetin bin dört yüz yıl önceki uyarısıyla ne kadar örtüştüğünü gösteriyor. Kaynağın dediği gibi yanlış bir işe yanlış bir yönteme hız vermek, kaynak ayırmak, zararın daha hızlı gelmesini sağlamaktan başka bir işe yaramıyor aslında.
Anlıyorum. Özetle diyebiliriz ki her şey temelde başlıyor ve bitiyor. İster kişisel hayatımızda, ister iş dünyasında olalım, üzerine bastığımız zemin nereye varacağımızı belirliyor aslında.
Kaynak da zaten yazısını bitirirken bizi düşünmeye iten şu can alıcı soruları soruyor. Büyümeyi hedeflerken, ilerlemeyi planlarken durup kendinize şunları soruyor musunuz? Bu kurduğum sistem doğru mu? Yola çıktığım bu insanlar gerçekten doğru mu? Başlarkenki niyetim sağlam mı, temiz mi?
Ve doğru yol arkadaşları olmadan girişilen her iş, her çaba, tıpkı o ekinleri bir anda vuran dondurucu rüzgar gibi er ya da geç boşa gitmeye mahkum. Yanlış bir zeminde inatla yürümeye devam etmek, adeta felaketi davet etmek gibi bir şey. Belki de hepimizin kendine sorması gereken en temel soru şu. Şu an ayaklarımın altındaki zemin